Peki Emblem and Stigma bölümüne gelelim. Bunu biraz konuştuk aslında. Akademisyenler mi üretiyor bu alanı? Hani akademisyenlerin böyle uydurduğu bir şey mi? <laughs> Uydurduğu da demeyelim de hani alıcısı kim folklorun? Bu kavram kendi aramızda bazen siz belki şey olarak da edebiyat eleştirmenliğinden de böyle bir his alınabiliyor. Biz kendi aramızda akademisyenler olarak konuşuyoruz ve bir akademik bir dille konuşuyoruz ve dışarıya yansımıyor gibi gelebiliyor. Dışarıda bir edebiyat okuru, Elif Şafak'ı okurken bizimki gibi bir böyle teorik çerçeveyle analiz etmiyor. Ya da işte çok daha, değil mi, kendi duygusuna bakan bir okuryazarlık pratiği yapabiliyor. Folklor'da da biraz böyle bir problem var. Ve folklor kurumsallaştıkça derken de değil mi, ulusal ya da işte uluslararası kurumlar tarafından temsil edildikçe, bunların başında akademi var tabii ki. Ama işte UNESCO Cultural Heritage de olabilirsiniz mesela. Değil mi? Ki iyi bir şey. Falan bunu da tartışıyor zaten makale. Çünkü sonuçta insanların bir şekilde emeklerinin karşılıklarını alabilecekleri bir dünya düzeni gerekiyor. Yoksa o emek zaten sürdürülebilir olmuyor. Bununla birlikte acaba tam da bu folklor denen şeyi biz tanımladıkça, kurumsallaştırdıkça tam da o çatlakların arasından akan bir şey olma özelliğini yitirmesine biz mi sebep oluyoruz? Ve kendini biz mi metalaştırıcı bir rol mü acaba taşıyoruz akademisyenler, akademisyen adayları olarak? Ve o artık hani bir folklor denen bir şeyin varlığını kabul ettik. Artık onu sürdürmek için, ona yeni malzemeler sağlamak için bir efor mu sarf etmemiz gerekiyor? Sürdürülebilirlik problemi mi ortaya çıkıyor folklorla ilgili olarak? Ve bir otantisite kavramı ve sorunsalı ortaya çıkıyor. Ki bu otantisite değil mi? Bir teorik bir folklor tartışması olan otantisite problemini neye ne zaman folklor diyeceğiz? İşte bir aşık İbo Show'a çıkıp söylediği zaman o hala folklor mu oluyor? Yoksa, ama bunu hani en ekstrem örnekte böyle bir şey düşünebiliriz ama köyden çıkan her şeyi şehirli bir ortamda o zaman böyle sorunsallaştırabiliriz. İşte dev bir cemevinde bilmem kaç tane işte insanın bağışlarıyla yapılmış bir mekanda işte sahne alan bir zakirle bir köydeki zakirlik pratiği arasındaki fark üzerine de düşünebiliriz böyle bir yerden. Bu bir aslında yani iki türlü tartışma var. Bir akademik bir otantisite tartışması olabilir. Sözlü kültür ve gelenekle kurulan bağın otantikliği ve devam işte ustan kim diye sormak gibi filan. Alternatif olarak geleneğin kendi bir otantisite tartışması olabilir. Bu zakirlik örneğini özellikle verdim. Çünkü böyle düşünmüyor kimse bu arada, zakirlikle ilgili böyle bir sorun yok ama cemlerin otantik olup olmadığı sürekli tartışılıyor. Şimdi ikinci dönem yine böyle ısınıyorum tekrardan <laughs> gitmeye ama mutlaka bir gezi yapmak istiyorum. Bakalım ne gezisi yaparız. Sonuçta İstanbul'un göbeğinde yapılan her şeyde ve bir metropolün o kalabalıklığı içerisindeki grup olma bilincinin, değil mi, belki daha zor oluştuğu bir ortamdan bahsediyoruz. Bir otantisite problemi çıktığını tahmin edebiliriz. Çünkü grup, tabii ne dedik? Geçen derste de bahsettik, dönemin başından beri de bahsediyoruz. Yani bir grubu grup olarak öncesinde var ve sonra grup bir folk yapıyor, folklor yapıyor gibi bir şey düşünmediğimizi, folklor denen şeyin grubu söylemsel ve tecrübi olarak üreten bir şey olduğunu vurgulamıştık, değil mi? Şimdi o yüzden de ne kadar o grup dinamiklerinin tanınamaz, yani gelenekle bağına ne kadar gerilirse diyelim, o zaman o kadar otantisite problemi çıkabilir diye düşünebiliriz. Ama bir yandan da bu otantiğin biraz fetişleşmesinden de bahsediyor, değil mi? Her şeyin otantiğinin köyde bulunduğu ön kabulüne sahibiz ama. Ya da otantiğinin eski olduğu. Ve mesela şeyi düşünelim. Sultanahmet'e gidiyoruz ve bütün tabelalarda otantik yazıyor mesela. Değil mi? Otantik köfte falan oluyor mesela. Hani nasıl oluyor o otantik zaten o gün hani şey. Bu otantisitenin bir söylem olarak işte since bilmem ne yazıyorlar ya, o da bir tür otantisite söylemi olarak görebiliriz, değil mi? İşte hemen yeni açıyorlar muhallebici, since 1967 falan yazıyorlar. Bir de öyle spesifik bir tarih veriyorlar ki hani 1950 demiyorlar da 50'ler yazmıyor tabii. 67 böyle kuruluş tarihi. Halbuki gelenek dediğiniz şey o hiç öyle bir şey de değil. Eğer sözlü ve folklorik bir gelenekten bahsediyorsak Ninemin ninesi ninesi yapıyordu filan demeniz lazım. Böyle tarih algımız da böyle bir modernlik içerisinde olmamalı. Bu otantisite meselesini tartışıyor. Çünkü bir yandan bu folklor, şimdi yine emik ve etik kategorilerin nasıl iç içe girdiğini görüyoruz. Yani popüler kültür içerisinde veya akademide veya her neyse bir endüstriyel bir alanda diyelim, daha şehirli ve endüstriyel bir alanda ortaya çıkmış bir otantisite söyleminin sonra gidip işte Cumalı Kızık köyündeki tarhanaya'nın üzerinde yine yapıştırılmış sticker'a dönüşme süreci çok ilginç bir süreç değil mi? Yani oradaki köydeki o tarhanayı yapan kişinin onu otantik olarak, o tecrübesini otantik olarak paketlemesi diyeyim, değil mi? Tecrübesi değil ve yediği şey ve size otantisite, orada çok ilginç bir şey daha var. Şimdi siz o tarhanayı yediğinizde böyle bir otantik bir tecrübe mi yaşıyorsunuz? Yani orada hani otantisitenin tam olarak yeri nerede? Tarhanayı yapım anında mı? İşte o sırada atılan türküde mi mesela? Yoksa o tarhanayı yapan kişi mi otantik köylü olduğu için? Yoksa ben bir şekilde ama o ürünü alarak, tabii sağlıklı yaşam bir sürü başka burada şey var ama ben hani otantisite üzerinden düşünelim. Ben de o otantisiteden bir şekilde pay alıyorum değil mi? Kendime ait bir otantisite arzum arayışım, köken arayışımla mı ilgisi var? Bütün bunlar çok ilginç, şu açıdan ilginç. Demek ki bütün bu folklor ürünlerinin metalaşması üzerinden biz etik kategorilerin emik kategorilere nasıl dönüştüğünü de görebiliyoruz. Yani bir endüstriyel ve kitlesel bir söylemin sonunda folklor icrasında bulunan kişinin kendini tanımlayış ve algılayışını değiştirdiğini görüyoruz, değil mi? İyi veya kötü de demiyoruz. O tarhanayı o şekilde, değil mi, satarak bir iş sahibi oldu o kadın. Yani burada kimseye <laughs> tarhana satma demiyoruz. Zeytinyağı yapma da demiyoruz zaten. Buradaki dinamiği anlamak, tabii şu soruyu sormak değil mi? İşte o sonra yöresel gibi değil mi? İşte mesela her şey yöresel adı altında olunca bir şekilde daha sağlıklı oluyor ya da işte daha otantik oluyor. Yöre ile otantisite arasında nasıl bir ilişki var bizim kafamızda acaba? Yani yöresel bir kaşar peyniri mesela daha mı iyi, lezzetli bir kaşar peyniri ki bazen oluyor değil mi? Yani sizin başınıza geldi mi bilmiyorum şimdi. Siz Ev alışverişi <laughs> konusunda tabii böyle uzun bir geçmişim var size kıyasla ama yani yöresel olduğunda daha lezzetli olmadığına peynirin şey olabilirim her zaman. Aksi çoğunlukta olsa da. Ama bütün bunları bazen bunları ne kadar düşünmediğimizi, bütün bunların folklorun alanına girdiğini, ne kadar düşünmediğimizi ve folklorun alanının nasıl bu kadar geniş olduğunu ve aslında hayatımızda böyle küçük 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 burada tartıştığımız folklor meseleleriyle nasıl karşı karşıya geldiğimizi düşünmek bakımından ilginç bir şey değil mi? Yani işte kültürel miras tartışmaları, entelektüel mülk tartışmaları, bunların önemini ve bunların folklorla ilişkisini de tartışıyor. Aslında folklorun nasıl popüler kültüre dönüştüğünü, dönüşme sürecini ve o süreç içerisinde popüler kültürle folkloru birbirinden ayıracak bir alan kalıp kalmadığını ve kalıyorsa niye kalması gerektiğini de bize anlatıyor ve tartışıyor. Ve en son işte iki daha güncel tanımdan bahsediyor. Bunu aslında belki ikinci dönem okuyabiliriz. Sanki geçen ikinci dönem okumuştuk. Belki bu dönem bunu okumak daha bile iyi olabilirdi ama size daha fazla teorik makale yüklemeyeceğim, merak etmeyin. Teorik dersimizin teorik bölümü bitiyor. Benim aslında eğer ki derste bazı şeyleri kaçırdığınızı düşünüyorsanız vernakülerle ilgili olarak anlattığım şeyleri, folklor üzerinden bir vernaküler tanımını bu makalede bulabilirsiniz. Yani size ek olarak faydalı olabilecek bir şey. Ve aslında değil mi? Yani tam da vernaküler olarak üretilen ve tüketilen edebiyata folklor dendiğini söylüyor burada. Vernakülerin resmi olanla, muktedir olanla, yazılı olanla, yerellik üstü olanla ve benzeri karşılaşmalarını, hem karşılaşmalarını hem de karşıtlığını dikkate alan ve onun üzerine kendini bina eden bir teorik çerçeve bu. Ve Ve sonra subaltern üzerine geliyor ikinci ve buradan da The Stigmatized Vernacular gibi bir şey çıkıyor. Bu çok güzel aslında. Bunu ben kullanayım. Stigmatized Vernacular ama genel olarak aslında Alevi, yani Alevi deyişi, Alevilik bu stigmatized vernacular'a çok güzel uyuyor. Ermenilik de uyuyor. Türkiye'de stigmatize olan çok şey olduğu için başka bir sürü örnekte ne bileyim kadınlar tarafından atılan erotik maniler de olabilir mesela. Oldukça büyük bir stigma kadın cinselliği, değil mi? Ama bir şekilde ikinci dönemde göreceğiz bu arada bunların dediğimin örneklerini. Yani birçok vernaküler aslında stigmatize olarak düşünülebilir. Tabii şeyde değil mi ırk, yani Türkçe üzerinden düşündüğümüzde şey oluyor ama hani ırkçılık üzerinden tabii ağırlıkla düşünebileceğimiz şeyler, stigmaya sebep olan şeyler ne? Yani bir şekilde ya işte cinsiyetçilik, ırkçılık ve benzeri şeyler, türcülük, her neyse. Bunların aslında bunlar bir müzakere içindeler. Yani giderek folklor eğer kendine ve folklorik ürün ve performans kendine kamu içerisinde bir yer bulacaksa ki subaltern dediğin anda zaten yer bulamadığı anlamına gelir. Emik olanla etik olan arasında bir müzakere alanı bulmak durumunda. Değil mi? Kendini baştan bir şekilde bunun üzerinden kamu önünde tanımlamak durumunda, fakat bunu yaptığı anda subaltern olmaktan çıkmayacak mı? Ve o zaman hala folklor mu olacak? Bunun evet ya da hayır gibi bir cevabı yok. Demek ki tarhana örneği gibi değil mi işte? İthal edildiği zaman o yöresel tarhana mesela. O eylem, o tarhana, toplu tarhana yapma eylemi hala folklorik oluyor mu mesela, değil mi? Evet ya da hayır demiyoruz. Sadece zaten birçok şeyi belki bence bu tür makalelerden zorlanılmasının arka planında da bu var. Çünkü biz ya da folklor nedir tartışmalarından, çünkü biz burada folklorun bir cevabı var ve onu kazmıyoruz yani bir kazı yapıp da yeterince derini kazarsam folklorun tanımı çıkar gibi bir yerden olaya yaklaşmıyoruz. Bilakis derini tam da bu makalenin yaptığı derinlikte kazdıkça o tanımların hepsinin altına oymuş olduk, değil mi? Hepsini problematize etmiş olduk. Ama bir yandan da subaltern böyle bir şey. Yani ben ona bir akademik olarak tanım verdiğim yer, onu madun olmaktan çıkaran yer, değil mi? Bahsedilebilir hale geliyor. Resmi söyleme girebilir hale geliyor. Ben burada böyle şey, <laughs> de sanki devletmişim gibi bir yerden söyledim. Yani benim öyle bir iktidarım olmasa da öyle ama.
Benim yerime bir başkası olur. Ertesi gün dekan olur. Sonra YÖK başkanı olur. Değil mi? Ben olmayacağım için orada bir tehlike yok ama. Bu kısmını koymayız. <laughs> Kaydımız arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum. Yani zaten koymayız da. Ama anlıyorsunuz demek istediğimi diye düşünüyorum. Ki bu siz de olabilirsiniz. Yani ikinci dönem bir araştırma yapacaksınız. Yaptığınız araştırmada siz de Boğaziçi öğrencisi olarak gideceksiniz o. Hatta işte anlatıyorlar hep arkadaşlar. Şiveyle konuşuyordu. Benle yani sonuçta annesi normalde nasıl konuşuyorsa öyle konuşuyor çocuğuyla doğal olarak. En vernaküler haliyle konuşuyor herkes annesi çocuğuyla, değil mi? Şivesiz konuşmaya başladı. Kaydı başlattım, şivesiz, annem benimle şivesiz konuşmaya başladı diyor. O kaydı da kendisinden başka kimse dinlemeyecek. Bu çok ilginç bir şey değil mi? Ama karşısında bütün bir devlet var. Institution var yani karşısında aslında, değil mi? Ve o yüzden de artık subaltern'ın diliyle, vernakülerle konuşmuyor. Şimdi işte o yüzden buradan buraya geçişimizde hala folklor var mı? Hala madundan bahsedebilir miyiz? Yoksa sorusunun bir cevabı da ve folkloru bir disiplin olarak anlamlı kılan şeylerden biri de bütün tanımlamalarımızın olayın kendisine bir oranda teğet geçmesi. Biraz müziği tanımlamaya çalışmak gibi değil mi? Böyle bir icra, sanat, sanatla ilgili genel bir şey de söyleyebiliriz aslında, değil mi? Yaratıcılık, insan doğası. Yani aslında modellemelerimizin hep yenilenmesi, hep upgrade olması ve bir önceki modelin geçersiz olarak upgrade olması. Ona güçlü bir şekilde karşı çıkarak yeni bir model sunulması genellikle. Aslında bir oranla temsiliyet gücünü her bir modelin gösterirken bir oranda da her modelin temsiliyete hep teğet geçtiğini gösteriyor. Bu yüzden de biz madunu bir bilim alanı olarak temsil etmeye çalıştığımızda bu teğet geçme durumunu ve kapsayamama durumunu kabullenmenin ötesine bir avantaj olarak görebiliyoruz. Çünkü tam da o temsil edilemez ve kurumsallaşamaz olan, işte tam da kurumsallaştıkça geçen derste bahsettiğimiz gibi çatlakların arasından çıkıyor olan şeyin devamlılığı ve varlığı bunun tamamen buna dönüşmesini engelliyor. Folklorun varlığını sürdürebilmesi ve bir disiplin olarak çalışılmasının da anlamlı olması anlamına geliyor.